Arkadaşlar merhaba, Sensörleri Tanıyalım serimizin onuncu bölümünde L iki yüz doksan üç D Motor Shield incelemesini yapacağız. Ayrıca bu motor shield'ı kullanarak iki adet D C motor ve iki adet de servo motor kontrol edeceğiz. D C motorların kontrolünü joystick yardımıyla yapacağız. Yani yön ve hız kontrolü olacak. Ayrıca bu videoda kullandığımız L iki yüz doksan üç D Motor Shield'ı satın almak isteyen arkadaşlar için açıklama kısmına linkini bırakıyorum. İsteyenler Prototip Elektronik mağazasından bu motor sürücüyü satın alabilirler. Hatırlayanlar olmuştur. Daha önce de transistör yardımı ile D C motor sürmüştük. O videoda da söylemiştik. Arduino motorları çalıştırmak için yeterli değil. Çünkü motorlar yüksek akım isterler. Arduino ise kırk miliamper sağlayabiliyor. Zaten Arduino bir sürücü kartı değil, bir kontrol kartıdır. Vücudumuzdan örnek vermek gerekirse Arduino vücudumuzun beyni ise motor sürücü kartlar ise kaslarımız olarak düşünebiliriz. Ancak bazı motorlar var ki bunları Arduino ile kullanabiliyoruz. Hatta transistör ile D C motor sürme videosunda da motorumuzu Arduino ile beslemiştik. Çünkü o motorlar çok küçük oldukları için ihtiyaç duyduğu akımı da Arduino sağlayabiliyordu. Ama genelde kullanılan motorlar daha güçlü ve büyük oldukları için Arduino ile besleme yapılamıyor. Eğer zorlarsanız da Arduino'nuzu yakabilir, hatta bilgisayarınızın U S B portuna bile zarar verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kartımızın şekli bu. iki adet L iki yüz doksan üç D motor sürücümüz var. Bir adet de ortada shift register'ımız var. Hemen shift register'ın ne olduğundan da bahsedelim. Motorların yönünü kontrol etmek için üç adet olan pini sekiz adet pine çıkarmak için kullanılan bir entegre. Burada M bir, M iki, M üç ve M dördü görüyorsunuz. Buralara D C motor bağlıyoruz. Hatta bu klemenslerin arasında G N D hatları bile mevcut. Sol üstte gördüğünüz kısma ise iki adet servo motor bağlanabiliyor. Üstteki kısım on nolu dijital pine bağlanmış. İkinci kısım ise dokuz nolu dijital pine bağlanmış. Kartımız Arduino'ya geçirmeli olduğu için ve dört adet de D C motor sürebilme imkanı sağladığı için bir, iki ve on üç nolu dijital pinler hariç Arduino'daki bütün dijital pinleri kullanıyor. Ancak burada gördüğünüz gibi kart bize Arduino'daki analog sıfır ile analog beş arasındaki bütün pinleri de kullanma imkanı veriyor. Buraya bir adet header lehimleyerek de bu bölmeyi kullanabilirsiniz. Ben de zaten buraya bir header lehimledim ve joystick'i böyle kullandım. Ayrıca gördüğünüz gibi kartımızda bolca beş volt ve toprak hattı mevcut. Kartımızda toplam dört adet H köprüsü var. H köprüsü motorların ileri veya geri dönmesini sağlayan bir köprü. Ayrıntılı bilgi için Google'dan araştırma yapabilirsiniz. Bolca kaynak mevcut. Her bir köprüden sıfır nokta altı amper maksimum geçebiliyor. Dolayısıyla seçeceğiniz motorları ve bağlayacağınız güç kaynağını bunu göz önüne alarak seçmelisiniz.
Arkadaşlar kodlama kısmımız ikiye ayrılıyor. Biri servo motorları kontrol etmek için, diğeri ise D C motoru kontrol etmek için. Servo motorlarla hemen başlayalım. Servo motoru kütüphanesini yine ekledik. İsimlerini verdik. Hangi pinlere bağladığımızı yazdık ve sıfır dereceye aldık. Basit bir for döngüsüyle yüz seksen dereceye kadar döndürüp yine aynı şekilde başka bir for döngüsüyle de sıfır dereceye kadar geri getiriyoruz. Kodu yükleyip servo motorları kartımızın üzerine takalım.
A few moments later.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere sistemimiz bu şekilde. Burada iki adet motorlarımız var. Burada da iki adet servo motorlarımız var. Motorların bağlantılarını ben zaten yaptım. Birazdan onların kontrolünü de yapacağız. Servo motorları bağlantısı için burada yazılan eksi, artı ve S'ye dikkat ederek bağlıyorum. Şimdi kodu yükleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi servo motorlarımız sorunsuz bir şekilde dönüyorlar arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada kartın beslemesini ise dokuz voltluk bir adaptör yardımı ile buradan yaptım. Şimdi D C motor kontrolüne geçebiliriz. Joystick'in bağlantılarını yapıyoruz. Burada gördüğünüz analog sıfır ve analog bir pinlerini kullanıyoruz. Toprak hattı için burayı seçtim. beş volt için ise servoları bağladığımız şuradaki pini kullanacağız. Kodlama kısmına geçelim. Ondan sonra tekrar sistemimizi test edeceğiz. D C motor kontrolü için de kodlama kısmımız oldukça basit. L iki yüz doksan üç D motor shield'ımızın kütüphanesini ekliyoruz. Joystick'imizin X ve Y eksenlerini hangi pinlere bağladığımızı belirtiyoruz. iki adet değişken oluşturuyoruz. Devam eden kısımda kullanacağımız dört tane kodumuz var arkadaşlar. Birincisi motorumuza isim vermek ve hangi bölmeye bağladığımızı belirlemek. Buraya bir, iki, üç ya da dördü yazabilirsiniz. Diğer kodumuz ise run komutu. Run komutuyla üç adet kod kullanıyoruz arkadaşlar. Birincisi release, ikincisi forward, üçüncüsü ise backward. Release motorları durduruyor, forward ileri yönde polarlıyor, backward ise ters yönde polarlıyor. Tabi bu polarlama işlemi sizin motorları pinlere nasıl bağladığınıza göre terslik gösterebilir. Bunu deneyerek öğreneceksiniz. Burada iki adet motorumuzun ismini oluşturduktan sonra motorlarımızın ikisini de ilk başta durduruyoruz. X ve Y eksenlerimizin bağladığımız pinleri input olarak belirtiyoruz. Devam eden kısımda ise bu pinlerden analog bir okuma yapıyoruz. Okuduğumuz değerler sıfır ile bin yirmi üç arasında olacağı için Map komutu ile sıfır ile iki yüz elli beş arasına getiriyoruz. Çünkü motorların hızına verebileceğimiz değer maksimum iki yüz elli beş. Devam eden kısımda joystick'in durumuna göre üç adet if komutu kullanıyoruz. Eğer joystick'imiz ortada ise motorumuz dursun diyoruz. Joystick'imiz biraz ileri ittirilmiş ise motorumuzu çevirsin diyoruz. Eğer joystick'imiz geriye ittirilmiş ise motorumuzu ters yöne çevirsin diyoruz. Ancak burada motorumuzun hızını iki yüz elli beş eksi X position yapıyoruz. Çünkü joystick'i ileri ittirirken değerlerimiz artacak ve motorun hızı da buna orantılı olarak artacaktır. Ancak joystick'i ters yönde ittirirken biz motorun ters yöne dönmesini istiyoruz ve hızının artarak dönmesini istiyoruz. Bu yüzden bir nevi simetrini almış gibi iki yüz elli beşten çıkararak değerleri aslında arttırmış oluyoruz. Ve forward komutu ile de motorumuzu ters yöne çeviriyoruz. Bu işlemlerin aynısını y ekseni için yapıyoruz ve kodlama kısmımızı bitiriyoruz. Kodlama kısmımız bu kadar basit. Tek dikkat etmeniz gereken nokta burada iki yüz elli beşten çıkarmış olmamız. Şimdi kodumuzu yükleyelim ve test edelim. Arkadaşlar kodlarımızı yükledik. Şimdi sistemimizi test edebiliriz. Joystick'i gördüğünüz üzere ileri doğru ittiriyorum. Ve soldaki motorumuz hızlanmaya başlıyor. Aynı şekilde joystick'i ters yönde ittiriyorum. Motorumuz ters yönde dönmeye başladı ve giderek hızlanıyor. Bu işlemi diğer eksen için de yapıyorum ve sağdaki motoru kontrol etmek istiyorum. Yine aynı şekilde ters yönde dönmesini de bekliyoruz. Ayrıca joystick'i çapraza doğru ittirdiğimiz zaman ikisi aynı anda da dönebiliyor. Projemiz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip paylaşarak daha fazla kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.